Bakayım sana.
Evet abi.
Neredesin? Suratını yürü. Tamam.
Yok.
Geliyorum.
Hanım, زوجتي.
Tamam. Kızın nerede?
Kızım غير oda, غير oda.
Tamam. Biz Kocaeli İtfaiyesi olarak geldik. Buradan seni alacağız, tamam?
Evet, benim Faiz Gannam.
Tamam canım. Hadi.
Abi kız nasıl?
Kız nasıl?
Güzel.
Yanında mı?
Yani Fatma, Duha.
Fatma. 3 var mı? 3, 3.
Bir oğlum Muhammed.
Orada yanında.
Mustafa ama rahmetullah.
Mustafa ölmüş.
Mustafa rahmetullah. Mustafa 1,5 sene.
Mustafa Rahmet. Tamam. Fatma.
Fatma 15.
Orada. Nerede Fatma?
Duha 12,5.
Tamam, tamam. Geldim.
Huda 10,5.
Tamam.
Muhammed 7, 7,5 yani.
7. Tamam, tamam.
İki sınıf.
Tamam, tamam.
Bekle. Bak biz Kocaeli İtfaiyesi'nden geldik. Seni kurtaracağız. Seni ben bir göreyim.
Evet abi, evet.
Bekle dur. Tamam göreyim seni. Neredesin? Yüzünü görebiliyor musun?
Allah.
Bak yanındayız, korkma, tamam, biz Kocaeli İtfaiyesi'nden geldik seni kurtarmaya, tamam mı?
Ya Allah.
İyi misin? Yanında kimse var mı?
Ya Allah.
Kimse var mı senin yanında başka? Ayaklarını oynatabiliyor musun?
Tamam abi, tamam.
Tamam tamam, sakin ol, seni alacağız, tamam, bekle orada.
Ya Allah.
Bekle, sakin ol, alacağız seni.
Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyuyor musun? Tamam.
Yanında kaç kişi var? Bir daha söyle. Yalnız mısın? Yaşıyor mu? Tamam bekle, geliyoruz.